Yakıt ikmali tamam.
Evet.
Hadi bakalım. Çekimdeyiz.
Rüzgar zayıf.
Rüzgar zayıf. Kamera kapat.
Bu tarafa geç o zaman.
Şöyle gel.
Önümde durma.
Çiğneye geçeye bak. <laughs>
Tamam, kenara kaç.
Hadi. Hazırız. Evet, bu rüzgarı kaçırma hadi.
Az daha, az daha. Az daha ileri. Git git.
Durdun mu?
Akım vardı zayıf. Azıcık daha bekleyelim.
Geldi.
Tetik boşluğu.
Bir seferde bitirmek istiyorum da.
Cengo gibi düşük aga.
Yolda giderken toparlayacaksın.
<laughs> Kayıttayız.
Tamam koçum, tamam koçum, sağ olasın.
Evet. Çekim için, uçuş için son hazırlık.
Senin kaç yarın?
Evet. Güzel, güzel, güzel. Koş, koş, koş.
Hadi görüşürüz.
Harika.
Birader şu an harekete geçti.
Harika.
Şu anda kalktı dağdan. Kırmızı bir şey paraşüt. Köye mi gidiyorsun? Tamam. Tamam. İyi hadi görüşürüz.
Biraz da kendimizi çekelim. Sevgili arkadaşlar.
Ha gördüm. Cambazlı tarafına bak.
Güzel.
Evet.
Evet, çekimdeyiz. Çekimdeyiz.
Heyecan dorukta.
Evet.
Bu dorukta.
Evet. Ondan sonra bizim paraşütleri çekiyoruz şu anda.
Kayıt.
Güzel.
Bunlar uçuş ve iniş takımları.
Evet. Güzel. Güzel.
Bir de şu.
Evet. Harika. Ve şimdi ona sen tut makineye. Evet.
Evet. <laughs> Şu anda yer ekibi de uçuş hazırlığında.
Şöyle.
<laughs> Evet. Olay bu. Olay bu. Bir de evet yumruk mezesi.
Yumruk mezesi.
Bu arada kumandana bakalım.
Kapat garajı. Hafıza dolmasın.